Hiç düşündün mü? Niye bu kadar görünür olmak istiyoruz? Niye bir fotoğraf beğenisi bazen moralimizi düzeltiyor, bazen de mahvediyor? İşte Wild Diamond tam da bunun filmi. Fransız yönetmen Agathe Riedinger'in ilk uzun metrajı ve resmen görünürlük çağının trajedisi gibi. Liane 19 yaşında Güney Fransa'da Fréjus'ta yaşıyor. Annesiyle, küçük kız kardeşiyle birlikte. Hayatı sıradan ama arzusu büyük. Bir reality show'a, Miracle Island'a katılıp ünlü olmak. Kameralar, ışıklar, filtreler, dudak dolguları hepsi onun için bir yere ait olmanın kapısı. Ama film ilerledikçe o kapının ardında yalnızca daha derin bir boşluk olduğunu görüyoruz. Malumunuz sosyal medya çağında herkes bir sahnede ve Liane bu sahnede hem oyuncu hem seyirci. Bu noktada yönetmen Riedinger, Liane'in bedeninin arzunun değil, acı ve arayışın alanı olarak gösteriyor. Yakın planlar, göz hizasında çekimler, onun sürekli izlenme hissini bize de bulaştırıyor. Burada Laura Mulvey'in male gaze teorisini tekrar hatırlamakta fayda var. Yani erkek bakışı. Sinema genellikle kadını bakılan bir nesneye dönüştürür ve filmi izleyenler bir erkeğin gözünden izliyormuş gibi kadını sadece bir nesne, yani arzulanan, bakılması gereken bir nesneye dönüştürüyor. Erkekse bakan kısımda bu işin öznesi pozisyonunda. Ama Wild Diamond bu bakışı tersine çeviriyor. Liane'in kendi bakışını geri almasına tanıklık ettiğimiz harika bir film. Fréjus'un kasvetli mahalleleri Liane'in dünyasını daraltıyor. Gerçekten kaçabileceği bir yer yok. Bu yüzden Miracle Island onun için bir umut değil, bir kurtuluş fantezisi. Bourdieu'nun sembolik sermaye kavramına göre görünürlük ve beden yoksun bırakılmış sınıflar için yeni bir güç biçimidir. Liane'in estetik operasyonları bedenini bir yatırım aracına dönüştürür. Ama bu yatırım sonunda kendi varoluşunu tüketmeye başlar. Film boyunca Liane'in özgürleştiğini sanıyoruz ama aslında her kararı toplumsal baskının içselleştirilmiş biçimi. Estetik müdahaleler, filtreler, makyajlar. Bunların hepsi bir özgürleşme ritüeli gibi görünür. Ama alt metinde bedenin denetlenmesinin yeni biçimleri vardır. Bu noktada Wild Diamond dijital çağın feminist bir eleştirisine dönüşür.
Liane'in yaşamı gerçek ile ekran arasında erimiş vaziyette. Sosyal medyada paylaştığı görüntüler onun kimliğine hem yansıması hem de parodisidir. Burada Baudrillard'ın hiper gerçeklik kavramına bir göz atalım. Artık gerçeğin kendisi yok, yalnızca gerçeğin görüntüsü var der Baudrillard ve aslında şu anda çoğumuzun dünyasında da bu geçerli. Sosyal medyada göründüğümüz gibi artık kimse gerçeğin peşinde değil. Sadece görüntülerimiz var ve bu yani iki boyutlu görüntülerle birbirimizi tanımaya çalıştığımız bir dünyadayız. Kimse gerçeğin peşinde değil. Yani Liane'in dünyasında da bu hiper gerçekliğin bir ürününü görüyoruz. Sahte ışıklar gerçek duyguların yerini almış vaziyette. Yine annesiyle ilişkisi de Liane'in içsel boşluğunu açık ediyor. Sevilme, görülme, onaylanma, bunların hepsi Liane'in ünlü olma arzusunun altında yatan temel faktörler, temel sebepler. Aslında o milyonların değil sadece bir kişinin dikkatini istiyor ama o dikkat hiçbir zaman gelmiyor. Son tahlilde Wild Diamond görünürlük çağının acımasız aynası. Gerçekten görünür olmak mı istiyorsun yoksa sadece görülmeye değer hissetmek mi? Bize aslında filmin sorduğu soru bu. Riedinger'in filmi günümüz gençliğini yargılamıyor ama içinde yaşadığımız kültürü sorguluyor. Beden üzerinde değer yaratma, sevgi yerine onaylanma hissi ve kimliğini kaybetme pahasına birileri olma isteği. Peki sizce görünür olmak mı yoksa gerçekten var olmak mı? Cevaplarınızı merakla bekliyorum. Ulysses Movie Blog'tasınız. Bu tarz sinema analizlerini seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.